Merhaba arkadaşlar. Bizi Yıldızları kanalından hoş geldiniz. Yepyeni bir video daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen Bizi tarafından tam, tam bir tane Bu manet dizisinin başarılı olucu. Ali hani İbrahim Ceyhan ve Sofucu. yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım yani hepsini beğenirsiniz. Karabeli yapmamızı asıl taşıyan yayın hayatına devam eden Emanet İncirli bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlık, yaman ve sahaların aşkının sonunu nasıl bitireceğini merak ediyor. Eğer sizler izleyip ilgilenip yeni gelişmelerle anında bir haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için